Otorapor YouTube kanalından herkese merhaba. Bu hafta işleyeceğimiz konu ikinci nesil E Ink ve renk değiştiren arabalar. Arabaların en çok dikkat çeken özelliklerinden biri şüphesiz ki renkleri. Sürücülerin zevklerini ve karakterlerini yansıtan araç renkleri konusunda doğru kararı vermek de oldukça önemli. Hepimiz araç satın alırken sevdiğimiz renkleri tercih etmeye veya araçlarımızı sevdiğimiz renklere boyatmaya mecbur kalıyorduk. Ta ki bugüne kadar. Geçtiğimiz yıl CES fuarında ilginç bir teknolojinin tanıtımını gerçekleştiren otomotiv devi bmw, araç tutkunlarına E Ink teknolojisini tanıtmıştı. Bu teknoloji araç sahiplerinin araçlarını farklı renk ve desenlere büründürmesine imkan tanıyordu. Kindle ve elektronik kitaplardaki teknolojiyi temel alan E Ink, esnek yapıya sahip paneller sayesinde otomobil yüzeyinin özelleştirilmesini mümkün kılıyor. Elektrik sinyallerinin yayılmasıyla birlikte birinci nesil E Ink ilk etapta sınırlı bir renk yelpazesi sunuyordu. Ayrıca yalnızca markanın elektrikli araç modeli ix üzerinden tanıtılan E Ink tam bir yılın ardından bir kez daha otomobil tutkunlarını hayretler içinde bırakmayı başardı. 2023 CES fuarına tekrar görücüye çıkan teknoloji bu kez geniş bir renk yelpazesi sunarak sürücülere çok daha fazla özelleştirme seçeneği sunmayı başardı. Ayrıca sadece farklı renkler de değil, renk ve desenlerin kesintisiz bir şekilde hareket ettiği tasarımlar da ikinci nesil E Ink ile birlikte öne çıkan bir detay oldu. Tam 32 farklı renk seçeneği sunan ikinci nesil E Ink ile birlikte bmw, panellerin farklı ifadelere bürünerek sürücülerle etkileşime gireceğini de belirtti. Bu yönüyle E Ink yalnızca bir renk değiştirme teknolojisi değil, sürücü ve araç arasında etkileşim oluşturan inovatif bir teknoloji olarak da öne çıkmayı başardı. İkinci nesil E Ink teknolojisinin tanıtımını bmw Vision dee modelinde gerçekleştiren marka, D'nin açılımını Digital Emotional Experience yani dijital duygusal deneyim olarak tanımlıyor. Ayrıca yeni modelde ve teknolojide panellerin camlar ve jantlar dahil aracın hemen her yüzeyine yayıldığı da açıkça görülüyor. Ancak daha fazla heyecanlandırmadan kötü haberi verelim. Ne yazık ki E Ink teknolojisinin yaygın bir şekilde üretilmesi beklenmiyor. bmw bu konsept teknolojiyi CES Tüketici Elektroniği Fuarı'nda sergilenmesine rağmen ne yazık ki teknoloji oldukça pahalı. Üstelik yeni nesil E-Ink'in daha karmaşık bir yapıya ve daha geniş yüzey alanına sahip olması üretimde maliyetlerin de yükselmesine neden oluyor. Ancak alternatif teknolojilerin geliştirilmesi veya üretim maliyetlerinin düşürülmesi gelecekte bizim de araçlarımızda E Ink teknolojisini kullanabilmemizi sağlayabilir. Ayrıca teknolojinin dayanıklılığı konusunda da pek çok insanın aklında soru işaretleri var. Yani çoklu panellerden oluşan E Ink olası bir darbe veya hasar durumunda ilgili panellerin hızlı bir şekilde değiştirilmesini mümkün kılabilir. Ayrıca teknolojinin son derece düşük enerji gereksinimi onu uzun vadeli kullanımlar için son derece hesaplı bir tercih haline de getirmiş.
E-paper olarak da adlandırılan paneller LCD ve LED gibi ekran teknolojilerine kıyasla ince olduğu kadar enerji tüketiminde de oldukça rekabetçi. Kısacası panellerin ihtiyaç duyduğu enerji araç için bir sorun olmaktan oldukça uzak. İnsanlar arasında bu teknolojiye sahip araçların ruhsata ne şekilde yazdırılacağına dair espriler de oldukça popüler. Sahiden de ruhsat düzenlemelerinin ne şekilde yapılacağı açıkçası merak konusu olmayı sürdürüyor. Gelecek yılın CES fuarında markanın ne gibi bir sürprizle karşımıza çıktığını bilmesek de ikinci nesil e-ink teknolojisinin uyandırdığı heyecan gelecekte araçlarımızı çok daha kişiselleştirilebilir bir forma büründürmemiz konusunda umut veriyor. Otomobiller hakkında tüm merak ettikleriniz, en son çıkan gelişmeler ve otomobil gündemi hakkında bilgi almak için Otorapor YouTube kanalımıza abone olmayı unutmayın.